Kapasitör videosu yaptığımda çok fazla insan süper kapasitörlerden de bahseder misin merak ediyorum demişti. Ben de dilim döndüğünce anlatayım istedim. Süper kapasitörler nedir? Ne işe yararlar? Şimdi hızlıca kapasitörlere bir değinmek lazım ki süper kapasitörler daha anlamlı olsun. Kapasitörler aslında devrelerin içinde anlık güç kaynakları, anlık güç depoları gibi kullanılıyor. Tabii ki ek işlevleri de var. Örnek veriyorum, bir frekans filtreleme işi de görebiliyor kapasitörler ya da dolup boşalma süreleri kullanılarak aslında zamanlama bile yapabiliyor bu tatlış arkadaşlar. Birçok tipi var, işte elektrolitikleri var, filmleri var, öyleleri var, böyleleri var. Ama bizim devrelerde böyle uzaktan görüp tanıdığımız arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bu arkadaşlar üzerlerinde güç depoluyor dedik ama şimdi depoladıkları gücü çok anlık depoluyorlar. Yani siz bunu şarj ettiniz, bir kenara koydunuz, çok kısa bir zaman sonra şarjını tamamen kendi kendine bitirmiş oluyor. Herhangi bir güç kaynağı bu arkadaştan güç çekmese bile. Çok hızlı şarj oluyorlar ama örneğin kısa devre ettiğinizde de çok hızlı deşarj oluyorlar. Depolayabildikleri güç miktarı çok düşük. Yani biz işte pikofarad, nanofarad falan gibi değerler kullanıyoruz. Buradaki farad depolayabildikleri gücün miktarı diyebiliriz. Böyle piko, nano böyle aşırı aşırı az değerler. Doğal olarak işte örnek veriyorum bir LED'i uzun süre açık tutamıyorlar. Ya da şu elimdeki bir kalkış kapasitörü. Bunların, bu arkadaşların görevi de şu: motor kalkarken anlık olarak çekeceği yüksek akıma destek atmak. Yani motor kalktıktan sonra bunu devreden çıkartsanız bile motor dönmeye devam ediyor. İlk kalkışta ihtiyaç duyduğu akım miktarını bu arkadaş bir böyle hop bir diye destek atarak motorun çalışmasını sağlıyor. Şimdi gelelim bu arkadaşlara. Bu elimde gördüğünüz kapasitörleri ben seri bir şekilde bağladım. Neden seri bağladım? Bu arkadaş 2.7 volt. Ben 5 voltla besleyeyim, 5 volt olarak kullanayım dedim yaptığım deneme esnasında. Bu yüzden seri bir şekilde bağladım. Gelecekte bu süper kapasitörlerin kullanılacağı alan olarak düşünülen alansa örnek veriyorum işte süper arabalar, elektrikli süper arabalar. Ne olacak deniyor. Böyle fişi taktınız, bıjık diye bu şarj oldu. 3 dakikada 5 dakikada fişi çıkarttınız. Atıyorum 1 saat 2 saat sizi götürebilecek. Yani anlık olarak çok yüksek akım çekecek ama yavaş yavaş bu akımı verdiği için uzun bir süre pil olarak kullanılabilecek. Lityum iyon pillere kıyasla çok risksiz piller. Yani eğer uçlarını kısa devre ederseniz yanmıyorlar, patlamıyorlar. Ama lityum iyon pillerde maalesef böyle negatif bir durum var. Uzun süre depolanabiliyorlar, boşken depolanabiliyorlar. Yani şu an kullandığımız lityum iyon pilleri boşken depolayamıyorsanız depolayamıyorsunuz çünkü yok oluyorlar. Ama bu arkadaşların öyle bir derdi yok. Dilediğinizce depolayabiliyorsunuz. Çevrim ömürleri çok fazla. Yanlış hatırlamıyorsam lityum iyon piller için 600-800 dönümlük bir ömür veriliyorken bu arkadaşlar binlerce doldur boşaltı kaldırabiliyorlar.
Yani birçok açıdan bu arkadaşlar avantajlılar ve muhtemelen gelecekte birçok alanda süper kapasitörleri göreceğiz. Şu anda da görüyoruz bu arada, bazı cihazların içinde varlar ama gelecekte daha çok yaygınlaşacaklarını herkes öngörüyor. Bence de çok eğlenceli, çok tatlı şeyler. Tabii ki şu an bizim için birazcık ulaşması zor, yani pahalılar. Ama gelecekte çok çok daha yaygın ve çok çok daha ucuz olacak muhtemelen. Ayrıca lityum ihtiyacımızı da büyük ölçüde azaltırlar diye umuyorum. Umarım videoyu izlerken keyif almışsındır. Umarım aklında güzel fikirler canlandırmıştır. Şimdiden beğendiğin, yorum attığın ve abone olduğun için sağ ol. Sonraki videolarda zaten görüşeceğiz biliyorsun.